Merhaba arkadaşlar. Haftalık piyasa analizimizin birinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda her hafta olduğu gibi klasik dolar endeksini, VİX korku endeksini, tahvil faizlerini değerlendireceğiz. Bir de geçtiğimiz hafta neler oldu onu yorumlayacağız. Önümüzdeki süreçte faiz beklentileri neler? Bir de önümüzdeki haftanın ekonomik takvimine bakacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz analize başlamadan önce geçtiğimiz hafta ne oldu? FED faiz kararı gerçekleşti ve 25 baz puanlık bir faiz indirimi geldi. Powell'ın açıklamalarına baktığımız zaman ne şahin ne de güvercin bir açıklama olduğunu gördük. Çünkü istihdam tarafında bozulma var. Bu bizi faiz indirmeye itiyor. Ama enflasyon yüksek. Bu da bizi faiz indirme konusunda temkinli olmaya yönlendiriyor. Yani nötr bir durum var. Bu nedenle 25 baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleştirdik diye bir söylemi oldu. İleriye dönük ışık vermedi çünkü ABD'deki hükümet kapanmasından dolayı verilerin tam olarak gerçeği yansıtmadığını, bizi yanıltabilir gibi bir söylemde bulundu. Önümüzdeki süreçte verilere bakacağız dedi. Yani önümüzdeki süreçte gelecek veriler yine Ocak, Mart, Nisan diye devam eden toplantılardaki faiz beklentileri, faiz indirimiyle ilgili beklentileri belirleyecek arkadaşlar. Yani yine veri odaklı bir süreç yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak Ocak ayındaki faiz beklentisi neler? Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar %75 oranında faizin sabit kalacağıyla ilgili bir beklenti var. Mart'a bakalım hızlı bir şekilde. Mart'ta da yine faizin sabit kalacağıyla ilgili bir beklenti var. Nisan'a baktığımız zaman Nisan'da bir miktar bir 25 baz puan indirimli %43 oranında ama ben zannetmiyorum yani arkadaşlar Nisan'da indirim olacağını zannetmiyorum. Haziran'a bakalım. Haziran'da %41 oranında aynı oran. Yani eğer Nisan'da olmazsa Haziran'da %41 olarak görünüyor. Şu Temmuz'a baktığımız zaman Temmuz'da yine e, %34 oranında bir miktar 50 baz, yani indirim olmazsa diğerlerinde Temmuz'da 50 baz gibi görünüyor ama yani Nisan Haziran'da 25 baz olursa Temmuz'daki 25 baz %33 oranında diyelim. Şöyle Eylül'e bakalım. Eylül ayında yine bir miktar 25 baz puanlık görüntü var. Yıl sonuna baktığımız zaman da 3-3.25 bandları. Yani önümüzdeki süreçte 2, 4, 6, 8 toplantıda 2 tane 25'er baz puanlık faiz indirimi beklentisi görünüyor arkadaşlar. 2026 içerisinde ama 2027'nin sonuna kadar 3-3.25 bandında şöyle baktığımız zaman İsterseniz sonra bakalım. Evet, 3-3.25 bandında faizlerin kalacağı görünüyor. Yani önümüzdeki süreçte şu 2 yıllık sürece baktığımız zaman arkadaşlar toplamda 2 olmak üzere 25'er baz puanlık faiz indirimi görünüyor arkadaşlar.
Yani 2027 sonunda biz 3 bandının altına düşmeyecekmişiz gibi görünüyor şu anki görüntüye baktığımız zaman. Tabii bu da özellikle şu Ocak, Mart, Nisan'da faiz indirimi olmamasıyla ilgili veriler gelecek olursa piyasa üzerinde ciddi baskılar oluşturabilir. Sıkıntılı bir süreç yaşatabilir bize. Dikkat etmek lazım. Bunu geçtiğimiz haftada söylemiştim zaten. Şimdi ekonomik takvime gelelim arkadaşlar. Ekonomik takvim bu hafta mayın tarlası gibi. Yani oldukça fazla veri var ABD tarafında. Pazartesi günü bir şey yok. Pazartesi günü önemli değil. Sadece Williams'ın konuşması var ama Salı günü önemli. Neden önemli arkadaşlar? Salı gününe baktığımız zaman ABD tarafında 4.30'da başlayan, hatta e, 4 çeyrekte başlayan bir veri trafiği saat kaça kadar devam ediyor? 18'e kadar arkadaşlar. Yani 6'ya kadar 2 saatlik süreçte epey bir veri var. Salı günü bizi ilgilendiren verilerden birisi ortalama saatlik kazançlar. Ortalama saatlik kazançlar yükseldiği zaman faiz indirimi ile ilgili beklentiler düşer arkadaşlar. Bu saatlik kazançların yükselmesi enflasyonist bir baskı oluşturacağı için. Şimdi burada beklenti paylaşılmamış ama bunu hafta içerisinde tekrar yorumlamak lazım. Bu önemli. Salı günü önemli verilerden birisi bu. Devam edelim. Perakende satışlar, bu da önemli arkadaşlar. Ekonomiyle ilgili bize fikir veriyor. Ama salı günü bence şu tarım dışı istihdam verisi arkadaşlar. Kasım ayının verisi gecikmeli de olsa paylaşılacak. Burada beklenti paylaşılmamış ama olur da beklentinin üzerinde bir rakam gelecek olursa bu piyasa üzerinde ciddi bir baskı yapar. Çünkü istihdamdaki bozulmadan dolayı FED faiz indirimine gitmişti. Eğer istihdamda düzelme olursa, yani istihdamda artış olursa, 119 binin üzerinde bir veri gelecek olursa, yani tabii yakın veri demeyelim ama böyle bir 150 falan gelecek olursa piyasa için çok ciddi sıkıntı oluşturur. Nasıl bir sıkıntı oluşturur? Dolar endeksi yükselir, tahvil faizleri de yükselir. Yani piyasalarda da sert satış baskısı görürüz. Bu önemli. Yine salı günü önemli verilerden birisi arkadaşlar, bizim için önemli bu. Baktığımız zaman başka işsizlik oranı, bu da önemli. İşsizlik oranında %4,5'luk bir 4.4'lük bir veri var burada. İşsizlik oranı artarsa tarım dışı istihdam yükselse bile birbirini nötrleyebilir. Yani şu %4.4'ün üzerinde bir veri gelecek olursa tamam. Hani birbirini nötrleyebilir ama 4.4'ün altında bir veri gelecek olursa istihdamda bir düzelme olduğu için yine faiz indirim beklentileri azaltacağı için bu da piyasa üzerine baskı oluşturur. Bu veri de çok önemli arkadaşlar. Salı günü. PMI verileri, evet, PMI verileri de oldukça önemli. Yani salı günü haftanın bence en belirleyici günü olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Salı gününe dikkat. Tabii bitmiyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çarşamba günü çok önemli bir veri yok.
FED üyelerinin konuşmaları var. Bunlar bir miktar dalgalanma yaptırabilir. Bostic'in konuşması, Williams'ın konuşması ama şimdi Perşembe günü yine önemli. Perşembe günü neden önemli arkadaşlar? Şimdi e, şöyle bakalım faiz kararı. Sterlin tarafında bir faiz kararı var. Orada yine bir faiz indirimi beklentisi var. Bakın burada görüyorsunuz. Aynı zamanda Euro tarafında da bir faiz kararı var. Euro sabit kalacak gibi bir beklenti var. Euro sabit kalacak diyelim. Bu da dolar endeksini yükseltecek bir veri aslında. Çünkü Euro'nun sabit kalması bir miktar dolar endeksini yükseltebilir arkadaşlar. Dikkat etmek lazım burada. Pardon. E, Dolar endeksini için nötr diyelim buna. Euro faiz indirseydi, sterlinin indirdiği zaman dolar endeksi bir miktar yukarı yönlü tepki verebilir. Euro da indirseydi dolar endeksi daha yukarı tepki verebilirdi. Çünkü yani diğer para birimlerinin değerlenmesi dolar endeksini yükseltebilir. Baktığımız zaman burada yani sabit bir görüntü var. Sabit kalacağıyla ilgili. Bu nötr olabilir ama burada sterlinin faiz indirimine gitmesi dolar endeksine bir miktar tepki neden olabilir. Yine burada arkadaşlar Perşembe günü de oldukça önemli. TÜFE verisi var. TÜFE verisi özellikle şu yıllık TÜFE'ye bakacağız. %3 görünüyor arkadaşlar. %3'ün üzerinde bir veri gelecek olursa bu da piyasa için oldukça sıkıntı yaratacak bir veri olur. %3'ün altına gelmesi lazım arkadaşlar. Evet, yani Perşembe günkü TÜFE verisi de oldukça önemli. İşsizlik haklarının yararlanma verisi var. Yani Salı ve Perşembe bence tüm dünya piyasasını ilgilendiren veriler var. Dikkat edilmeli arkadaşlar. Cuma günü bir şey yok. Cuma günü piyasa kendi dinamikleriyle ya burada pardon şu kişisel tüketim harcamaları var ama bu çok önemli değil arkadaşlar. Bence Salı ve Perşembeye odaklanmak lazım. Evet, veri trafiği oldukça yoğun. Çok önemli bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. Dikkat edilmeli. Belki de yıllık kapanışları belirleyecek veriler olabilir bunlar. Gelelim biz bir de işin teknik boyutuna arkadaşlar. Hemen dolar endeksini değerlendirmeye çalışacağız. Dolar endeksinde evet, yani mantıken faiz indiriminden sonra düzeltme yapması normalde ki şurada bir ters bayrak görüntüsü vardı. Aşağıdaki bölgeye, yani şurada gap bıraktığı bölgeye doğru geri çekilme devam edebilir. Bu da bir süreli piyasa için olumlu olabilir demiştik. Evet, buraya doğru bir geri çekilme gördük. Şimdi burayı haftalıkta size göstereyim. Haftalıkta neresi burası arkadaşlar? Bölge olarak bu bölgenin altında hafta kapanışı almazsa sıkıntı yok. Yani orası destek olarak takip edilecek. Şimdi şöyle arkadaşlar söylüyorum 97.60 ile 98 arası. Yani hemen hemen destek bandına gelmiş durumdayız aslında ama 97.5 diyelim kabaca. 97.5'un altında hafta kapatmadığı sürece bu bölgeler destek olabilir.
Şu bölge destek olabilir. Bir de arkadaşlar hafta içerisinde bu gelecek veriler şayet dolar endeksini yükseltecek veri olursa dolar endeksi buradan tekrar belki 100-100,5 bandına doğru bir tepkime sürecine girebilir. Yani bir hareket görebiliriz. Verilere dikkat edeceğiz. Peki hocam veriler e, gayet olumlu geldi. Faiz indirimlerini teşvik etmeye devam edecek şekilde veriler geldi. O zaman bu destek bandını kaybeder. Trend çizgisine 96'lara kadar belki de daha önce vermediği 94,5 ile 96 mı? Yok pardon, 94 ile 95,5 arasındaki bölgeye doğru çekilmeyi görürüz. Yani böyle bir çekilme aslında yılı tüm ürünlerde pozitif kapatma anlamına gelir ama şayet bu hafta gelecek veriler olur da zaten Ocak, Mart, Nisan yani burada faiz indirimi görünmüyor ama daha da bu oradaki beklentileri daha da düşürecek. Belki de hepsinin daha da nasıl diyeyim %30-40'larda olan beklentileri daha da düşürecek bir süreç oluşturacak veriler gelirse o zaman piyasa için sıkıntı olur. Yani arkadaşlar bu destek bandına dikkat. 97,5'la kabaca 98 arası mı diyelim? Evet, 97,5'la 98 arası dolar endeksinde desteğimiz arkadaşlar. Ya altına sarkmalar olabilir. Hafta kapanışı alırsa bir ihtimal 97.5'ların da aşağıdaki trend çizgisine doğru. E, ilk etapta 96'lara kadar dediğim gibi veriler olumlu olacak olursa aşağıdaki bölge. Ama olumlu olmazsa buradan bu tepkiyi görürüz arkadaşlar. Onun için 97.5'la 98 arası takipte olunmalı diyelim. VIX tarafına bakalım. VIX tarafında yani aslında VIX'te farklı bir şey yok. Yani bahsettiğimiz oldu aslında. Destek bölgesindeydi. Şayet oradan tepki alırsa ABD endekslerinde düzeltmeler olabilir demiştik. Dow Jones'ta yeni zirveyi gördük ama SPX ve Nasdaq'ta dirençlerden satışlar gördük arkadaşlar. Şöyle isterseniz bir kez daha bakalım. Neresi bizim desteğimiz VIX tarafında? 14.5 ile 16 arası destek. Buradan Cuma günü böyle yukarı doğru bir sert hareket gördük. Şöyle bakın. Sert bu ABD endeksleri bir düzeltme oldu. Sonra geri çekildi ama yani hafta kapanışta olduğu için tepkiler göremedik arkadaşlar. VIX her ne kadar geri çekilse de tepkiler göremedik. Önümüzdeki hafta dediğim veriler yani bahsettiğimiz veriler eğer dolar endeksini yükseltecek ve faiz indirimi beklentilerini azaltacak şekilde olursa VIX buradan tekrar bir tepki sürecine girer arkadaşlar. Yani belki ihtimal hani e, çok kötü veriler gelecek olursa VIX'te de yine belki şu bölgelere doğru yani 22,5 ile 23.20 bandına doğru bir tepki hareketi görebiliriz. Şuradakine benzer arkadaşlar bir tepki hareketi görebiliriz. O ne demek? O ABD endekslerinde düzeltmenin size de satışların devamı demek arkadaşlar. Peki yani burada oyalanır, veriler iyi gelir ve aşağıya doğru bir salınım görürsek o zaman ABD endekslerinde yeni zirveler görmeye devam ederiz. Yani bu hafta oldukça önemli arkadaşlar. Her ne kadar faiz indirimi geçtiğimiz hafta olsa da piyasa çok da onu önceden fiyatladığı için çok da aslında oralı olmadı. Birazcık böyle belirsizlik, Powell'ın açıklamalarındaki belirsizlikten dolayı onslara yaramış oldu. Tahvil faizleri yükselmesine rağmen dolar endeksi çekildi çünkü. Birazcık onslara yaramış oldu. O da belirsizlikten kaynaklı. Ya da yıl sonu diyelim artık, Noel rallisi dediğimiz olay genelde oluyor ya böyle son Aralık ayında. Ama dolar endeksini ve tahvil faizlerini yükseltmeye neden olacak veriler hem endeksleri hem de onsları önümüzdeki süreçte ciddi satışlara götürebilir. Dikkat edelim arkadaşlar. Bu hafta özellikle veriler çok önemli. VİX bu şekilde yorumlayacağız. Bir de tahvil faizlerine bakalım. Pardon. Tahvil faizlerinde de bir miktar salınım oldu. Dolar endeksiyle birlikte o onslara yaradı. Sonra tahvil faizleri yukarı gitmesine rağmen çok da onsların umurunda olmadı açıkçası. Cuma günü kapanışa doğru bir miktar düzeltme gördük ama şimdi tahvil faizlerinde arkadaşlar bir tobo görüntüsü var demiştik burada. Şimdi yukarıdaki ana trendi çizdiğimiz zaman nereye kadar zorlayabilir? Şu banda kadar, yani arkadaşlar 4.30-35 bandına kadar bir zorlama durumu olabilir. 4.35 34 35, yani buraların üzerine yerleşebilirse şu tepeden gelen trendi kırarız. Yani ne zaman bu trendin tepesi? 2025 Ocak'tan beri oluşan trendi yukarı yönlü kırarız. 4.35'in üzerine yerleşirsek. Yerleşemezsek bu bölgeden, yani buraya kadar bir ihtimal tepki normal arkadaşlar. Ama olur da bu hafta gelecek veriler çok çok kötü olursa, faiz indirimiyle ilgili beklentileri alaşağı ederse o zaman burayı da kırma durumumuz olur. Yani o zaman belki 4.48 ile 4.55 bandı, belki daha da yukarılara doğru bir hareket sıçrama görürüz. Tabii bir de işin Japonya tarafı var arkadaşlar. Japonya tarafında faiz indirimi gelecekmiş gibi bir söylenti var. O da yeni evresini devreye sokacağı için tahvil faizlerinde, yani acaba Japonlar ABD tahvillerini satıp yene döner mi? Böyle bir durum olur mu? O da tahvil faizlerini yukarı yönlü tetikleyebilir. Dikkat edelim arkadaşlar. Yani Japonya'nın faiz indirimi piyasada uzun süre sonra yen evresini çalıştırabilir. O da endeksler için kötü. Petrol için kötü. Zaten petrol epey bir baskı yiyor ama endeksler için kötü arkadaşlar. Eğer yen evresi devreye girerse orada onu da sıkı takip edeceğiz önümüzdeki haftalarda arkadaşlar. Evet, birinci videomuz bu şekilde. Tekrar ediyorum, Salı ve Perşembe gününe dikkat arkadaşlar. Salı ve Perşembe gününü dikkatle takip edeceğiz. İkinci videomuzda gümüş ve onsu değerlendireceğiz. İkinci videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.